Türkiye her alanda artan sıkıntılara, skandallara ve sarsıntılara sahne olmaktadır. Belirli aralıklarla gündeme gelen ve toplumsal vicdanı da etkileyen olaylar vatandaşlarımızı her geçen gün daha fazla kaygılandırmaktadır. Bunlardan birisi de Türk futbolunda zaman zaman gündeme gelen şike ve teşvik primi iddialarıdır. Haftalardır bir şike iddiasını bizler de gündemde tutmaya çalışıyoruz. Zonguldak Kömürspor'un küme düşürülmesinden bahsediyorum. İkincilik Beyaz Grup'ta otuz yedinci haftada oynanan Ankaraspor ve Nazilli Belediyespor maçı tek bir şut dahi atılmadan bitti. Bu durumun futbolun olağan akışına asla uymadığına hepimiz hemfikiriz. Maç esnasında rakip takımın bir oyuncusu gol atmak üzere atağa kalkıyor ancak kaleci ve diğer def-, defans oyuncuları tarafından azarlanıyor. Sen ne yapıyorsun diye. İlgili bahis sitelerinin verilerini incelediğimizde ev sahibi kazanır bahsine toplam altı yüz altmış bir avro yatırılmış. Misal